Galatasaray'dan Çağlar Söyüncü bombası. Yaz transfer dönemi sona erse de Galatasaray transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılardan Başkan Dursun Özbek ve yönetim kulübü eski görkemli günlerine döndürmek için yoğun çaba harcıyor. Bu sezon Süper Lig'de şampiyon olarak Avrupa Kupalarında yeniden ses getirmek isteyen Cimbom, sezon sonunda yapılacak hamleler için şimdiden harekete geçti. Bu bağlamda çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın yaz transfer döneminde de gündemine gelen Çağlar Söyüncü için çalışmalarına devam ettiği ifade edildi. Milli futbolcunun Leicester City ile sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olmasını fırsata çevirmek isteyen Sarı Kırmızılılar, Çağlar Söyüncü'yü sezon sonu takıma kazandırmak istiyor. Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi bitecek olmasından dolayı Çağlar Söyüncü ile Ocak ayında ön anlaşma imzalayabilecek. Galatasaray'a Fredrik Midtsjø müjdesi. Galatasaray Süper Lig'in yedinci haftasında Arabam nokta com Konyaspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Topla ısınmayla başlayan idman üç grup halinde beşe iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktör Okan Buruk yönetimindeki antrenman geniş alanda oyunun ardından çift kale maçla sona erdi. Öte yandan Giresunspor'la oynanan maçta sakatlanan ve sakatlığı nedeniyle uzun bir süre takımdan ayrı kalan yeni transfer Fredrik Midtsjø takımla beraber çalışmalara başladı. Norveçli futbolcunun Konyaspor'la oynanacak maçın kadrosunda yer alması bekleniyor. Dursun Özbek'ten Galatasaraylılara müjde. Peş peşe yapılan transferlerle taraftarlarını mutlu eden Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek Galatasaray T V'de gündemle ilgili açıklamalarda bulundu. Dursun Özbek, İstanbul'un en önemli bölgesinde Mecidiyeköy'deki gayrimenkulün geliştirilmesi için çok daha önce de çalışıyorduk. Seçildikten sonra buranın akıbetine dair görev bize düşüyor. Daha önce otel binası olarak tasarlanan Mecidiyeköy'deki binamızı rezidans projesine çevirdik. Neden çevirdik? Bölgedeki gelişim ve talepler göz önünde bulundurulunca rezidans modelinin daha uygun olacağına karar verdik. yüz altmış adet daire çıkardık bu projede. Kategori birdeki daireleri özellikle Galatasaray üyelerimizin dikkatine sunmak ve onların almasını istiyoruz. Bunun dışında kalan yerleri de yabancılara satmayı planlıyoruz. yüz altmış dairenin satışından bir milyar liraya yakın gelir bekliyoruz. Bu gelirin yarısı bankalara olan borçlarımızın ana para hesabını kapatmaya gidecek. Diğer yarısı Kemerburgaz'daki faaliyetler için kullanılacak. altı yedi ay gibi bir süre içerisinde projelerimizi tamamlamayı planlıyoruz, diye konuştu.
Çok başarılı bir transfer sezonu geçirdiklerini ifade eden Özbek, transfer dönemine maalesef biraz geç başladık. Seçimler ertelenince altmış günlük bir süremiz kaldı. Halbuki diğer takımlar bu faaliyetleri çok önceden başlattılar. Bizim böyle bir süremiz olmadı maalesef. Kısa bir kıyas yapmak gerekirse, geçen seneki transfer döneminde yirmi sekiz milyon euro para harcanmış. Bu sene yirmi altı milyon euro harcandı. Bu paraya yirmi bir yaş altı transferler de dahil. Ross ve Yusuf Demir'e Galatasaray'ın geleceği için yedi milyon yedi yüz elli bin euro bonservis bedeli ödedik. Bu transferleri çıkardığımızda on sekiz milyon euro transfer harcaması yapmışız. Bazı oyuncuları sattık. Bunlar da yaklaşık on iki buçuk milyon euro, dedi. Transferlerinin Avrupa basınında da çok ses getirdiğini söyleyen Özbek, Avrupa'da başlıklar atılıyor. Tuchel'in Chelsea'den gönderilmesi Galatasaray'ın transferlerinin gölgesinde kaldı. Icardi'nin maaşı için yedi yüz elli bin euro ödeyeceğiz. Bonus olarak da yirmi gol atarsa yetmiş beş bin euro. Her galibiyete üç bin euro vereceğiz. Allah aşkına bütün bunları görerek yorum yapılmasında fayda var. Geçmişte Drogba, Sneijder, Hagi gibi yıldızlar geldi. Ancak bu kadar uygun maliyetlerle gelmediler. Maaşlar açısından Galatasaray lehine farklılık var. Her kuruşun hesabını yaptık. Sadece Mertens'e bir milyon euro imza parası verdik. Onun dışında kimsede imza parası da yok. Geçen sezon yirmi sekiz nokta altı milyon euro maaş ödedik. Bu sene ise yirmi dokuz nokta üç milyon euro maaş ödeyeceğiz. Özet olarak çok başarılı bir transfer dönemi geçirdik. Dünya yıldızlarını ekibimize kattık. Geçen seneki maaş skalasını dengede tutarak yeni bir takım oluşturduk. İşin sonunda beş buçuk milyon euro maliyette bu takım bu hale geldi. Gerisinin hesabını siz yapın ifadelerini kullandı. Ahmet Çakar bombayı patlattı. Spor Toto Süper Lig'de altıncı hafta mücadelesinde Kasımpaşa'yı deplasmanda güzel bir oyunla üç iki mağlup eden Sarı Kırmızılılar spor yorumcularını da tatmin etmeyi başardı. Ünlü futbol adamlarının bu hafta ortak kanıya vardıkları şeylerden biri de Galatasaray'ımızın güzel ve etkili futbolu oldu. Üstelik kadro kalitesi de Galatasaray'ı öne çıkaran faktörlerden biri. Ünlü yorumcu Ahmet Çakar da Galatasaray'ın aldığı üç ikilik galibiyet için Fenerbahçeliler, Beşiktaşlılar, Trabzonsporlular ve hatta kısmen Başakşehirliler Galatasaray'dan korkuyor. Galatasaray kadro kalitesiyle rakiplerine korku salıyor. Bence iki bin yılında UEFA Kupası'nı alan kadrodan sonra kağıt üzerindeki en iyi kadroyu kurdular. Adamların üçüncü santraforu Gomis bile yıldız. Marcao gitmemiş olsaydı Galatasaray çok ağır favori olurdu şampiyonluk için. Hala da en büyük favori onlar ifadelerini kullandı. Galatasaray'dan üç milyarlık operasyon.
Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Nicelik olarak kadrosuna tam on üç futbolcu katan Sarı Kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkardı. Cimbom'da Mauro Icardi yirmi iki milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri, Lucas Torreira. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam yüz üç buçuk milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise yüz altmış milyon euro. Yani yaklaşık üç milyar lira. Bu sezon ilk on birine yedi yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunları ligin onuncu haftasına kadar devam edecektir. Ancak Galatasaray oyuncular birbirine alışana kadar puan kayıplarını minimum seviyede tutmayı başarabilirse rakiplerin vay haline. Peki siz bu transfer dönemi hakkında neler düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan kap açıklaması. Transfer sürecinde yıldız futbolcuları kadrosuna katan Galatasaray bir anda tüm dünyanın dikkatini üzerine çekmeyi başardı. Özellikle Sarı Kırmızılıların Paris Saint-Germain'den Mauro Icardi ve son olarak Manchester United'da forma giyen Juan Mata'yı alması özellikle Avrupa medyasında büyük yankı uyandırdı. İspanya'dan Marca gazetesi Galatasaray tekrar Galatasaray olmak istiyor. Artık rakipleri Ali Sami Yen'de çok daha fazla korku ve baskı hissedecekler ifadelerini kullandı. Daily Mail gazetesi ise Türk devi Galatasaray Mauro Icardi'nin ardından bonservis elinde olan Juan Mata ile de anlaştı diye yazdı. Yine ada basınından The Sun, Icardi ve Mata Galatasaray'ın yeni starları. Galatasaray çok önemli iki isme imza attırdı ifadelerini kullandı. L'Equipe ve Tutto Mercato Web de Cimbom'un dev transferlerine kayıtsız kalmayan yabancı medya kuruluşları oldu. Galatasaray tüm bu övgülerin arasında gelen ve giden oyuncularla ilgili de birçok kap açıklaması yaptı. Mata, Icardi, Ross, Rashica ve Yusuf'un maliyetlerini duyuran Sarı Kırmızılılar, gönderilen oyuncuların da kap açıklamalarını duyurdu. Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan, Atalay Babacan, Ömer Bayram, Christian Luyindama ve Emre Akbaba da Cimbom'dan ayrılan isimler oldular.